Yalova'ya bağlı bir belde termal. Nüfusu küçük olmasına rağmen bir o kadar büyük bir yer. Sadece Türkiye değil, tüm dünya termale akıyor.
Yalova'nın meşhur termal kaplıcalarının özelliklerini tanıyacağız ve termal beldesini gezeceğiz, dolaşacağız. Burada neler bulacağız, kimlerle tanışacağız ve termalin şifaları nelerdir hepsini öğreneceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın, termal turu başlıyor.
Burası termalin kurşunlu banyosu.
Termal turunda ilk durağımız Kurşunlu Banyo, Kurşunlu Hamam. Arkamızda görmüş olduğunuz yapı yüzyıllardır insanlığa hizmet veren bir yapı. 1900 yılında son şeklini alıyor. Sultan II. Abdülhamit'in tahta çıkışının 25. yılı şerefine 1900 yılında tekrar onarılıyor. Tabii bölgede birçok kaynak suyu var ve insanın çeşitli bölgelerine iyi gelen kaynak suları, onları da gezeceğiz. Göz suyu gibi, mide suyu gibi. Bu havuzun en önemli özelliği açık olması. Dışarıda kar yağarken şifalı suyun, sıcacık termal suyunun nimetlerinden yararlanabiliyorsunuz.
Her derde deva termal suyunda, işte mide suyundayız.
Bölgedeki termal kaynakların ödüllü olduğunu söylemekte yarar var. 1911 yılında Roma'da düzenlenen bir yarışmada altın madalyalı bir kaynaktan bahsediyoruz. Ve bu kaynak az önce de söylediğimiz gibi insan vücudunun çeşitli organlarına iyi geliyor. Biz şu anda mide suyundayız. Mideye çok iyi geldiği, özellikle böbrek taşına birebir olduğunu duyduk. İşte arkamızda görmüş olduğunuz gibi bu kaynaktan bardaklarla içilen bu su aynı zamanda kürler şeklinde insan vücuduna büyük fayda sağlıyor. Zaten hemen yan tarafta bir tabela var. Bu tabelada neye iyi geldiği, nasıl kullanılacağı detaylarıyla anlatılıyor. Biz de şimdi mide suyuna bir gidelim, biraz tadalım. Bakalım bu su nasıl bir su. Efendim buraya gelindiğinde yapılması gerekenleri tek tek adım adım anlatıyoruz. Öncelikle böyle bir bardak alıyorsunuz. Suyun kaynağın en çıktı böyle en sıcak harlı yerinden biraz böyle bir dolduruyorsunuz. Şöyle bir doldurun. Ha. Evet. Kokusu gayet güzel. Hiç kükürt kokusu, termal sulara ait öyle bir kötü koku yok. Evet, böyle içiyorsunuz. Biraz ağzınız yanıyor. Yani sıcak bir çay içer gibi. Gayet hoş. Günde böyle 4-5 kere tekrarlanıyormuş. Orada tabelada yazıyor zaten. Ve belli bir zaman diliminde de uygulanması gerekiyor. Mideye faydası olsun diye bir kez daha söyleyelim. Böbrek taşlarına birebir diyoruz.
Banyolar, hamamlar çok fazla termalde. Valide banyodayız. Dedik ya, vücudun her organına iyi geliyor bu sular diye. Şimdi de göz suyundayız.
Arapları getirdiniz. Seviyor mu Araplar burayı?
Arap getirdi. Çok seviyorlar.
Niye?
Turistlik amacıyla, gezmek amacıyla, doğal olan her şeyi görmek istiyorlar.
Hangi Arap ülkesinden geliyor bu vatandaşlar?
Genellikle Suudi Arabistan, Katar, Kuveyt.
Görüyorsunuz değerli izleyenler, Arap misafirler çok seviyorlar termali, Yalova'yı. Göz suyuna doğru ilerliyoruz. Bir adeti var dediler. Defne yaprağını verdiler elimize. Ya nasıl yapacağımız onu söylemediler. Yalnız bakacağız. Bakalım, durun.
Bunu
Yaprağı mı göze süreceğiz?
yok su.
Su nerede?
O da su.
Abi yaprakla sürülüyormuş göze su. Sürdün mü abi gözüne sen suyu?
Bunu koydum evet.
Koydun göze, koydun.
Evet.
Sen koydun göze.
Hayır, koymadım.
Koy bakayım bir göze.
Bir şey var mı?
Hakikaten sıcak, bunu nasıl Ha bak göze sürüyor vallahi sürüyor evet öyle göze.
Gözüm rencileşti mi?
Şimdi gözün cin gibi olacak abi. Cin gibi bakacaksın her yere böyle öyle. Siz nereden?
Ben de Irak'tan, Kerkük'ten.
Irak'tan, Kerkük'ten geliyorsunuz.
Evet.
Ne kadar güzel.
Evet, evet.
Peki beğeniyor musunuz buraları?
Çok güzel burası.
Neden burayı beğeniyorsunuz peki?
Doktor bana söyledi.
Hı hı.
Buraya gel, termalın suyunu iç, böbreklerindeki taş kalmaz.
Kalmadı mı?
Evet, kalmadı.
Vallahi görüyor musunuz?
Ameliyat yapmadı.
Termalin şifasını görüyor musunuz değerli izleyenler? Evet, şöyle, ama yavaş bırak, sıcak çünkü o biraz. Yakma gözümü. Allah! Aa! Aa! Değerli izleyenler, gerçekten bu şifalı su, defne yaprağı gördüğünüz gibi göz suyu göze çok iyi geliyor.
Bu da termalin meşhur ayak suyu.
Evet dedik ya her derde deva burada diye. Göz suyundan sonra şimdi hemen yanında böyle çağıl çağıl akan bir dere ve bu derede ayak suyu söz konusu. Efendim Sinan Çetin'in kardeşini bulduk değerli izleyenler. Büyük fedakarlıklarla. Bu şifayı nereden duydunuz? Nereden öğrendiniz?
Yalova'da bir otelde kalıyorum.
Aha.
Orada söylediler.
Hepsinden yararlandınız mı?
Hepsinden yararlandık, kullandık.
Göz, ayak, mide iyi olsun zaten gerisi değil mi?
Onlar önemli yani. Bak bu kadar güzellikleri, bu kadar doğa güzellikleri, bu harika Allah'ın verdiği bize suyu.
Evet.
Yani temiz tutmamız lazım hepimizin yani.
Aynen öyle.
Çöplerimizi atmamamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Çünkü gelecek nesillerimize, torunlarımıza kalıcı şeyler bunlar yani.
Bravo. Gerçekten çok doğru bir mesaj. Değerli izleyenlerimiz, harika bir doğa var. Ama insan olan her yeri böyle kirlettiğimiz gibi bu doğayı da böyle kirletiyoruz. O yüzden doğa kalsın, güzel kalsın, hoş kalsın. Termal turu devam ederken bir başka detayda buranın doğayla iç içe ne kadar fazla olduğu. İşte gördüğünüz gibi bu derenin sağı ve solunda yürüyüş parkurları var. Yani banyonun keyfine varan, termalin şifasından yararlanan herkes buraya gelip aynı zamanda yürüyüşünü de yapabiliyor. Böylece sağlık bulabiliyor diyoruz ve sizlere harika orman manzaraları getiriyoruz.
Ve geldik bir İDO tatilin daha sonuna. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar.
Termal'de bir başka duraktayız. Burası termalin meşhur şelalesi.
Termal turu devam ederken şu anda da uğramanızı tavsiye ettiğimiz özel bir noktadayız. Bir doğa cenneti, merkeze biraz uzak ama hakikaten burada yeşil bir başka güzel, serinlik deseniz hakikaten ayrı hoş. Su düşen şelalesinin başladığı noktadayız değerli izleyenler. Birazdan şelaleye geçeceğiz.
İşte şelale.
Değerli izleyenlerimiz, işte su düşen şelalesinin hemen önünden sesleniyoruz. Yaklaşık 25 metrelik bir yükseklikten akıyor su ve harika doğal bir atmosfer oluşuyor. Kış aylarında tabii ki buralara gelmek mümkün değil çünkü her yer su oluyor. Ama baharda, yazın gördüğünüz gibi harika bir atmosfer söz konusu. Yaz sıcağında hani 35-40 derece sıcaklıklarda burası bir hayli serin, su da bir o kadar soğuk. Genelde yerli, yabancılardan da Araplar çok rağbet ediyorlar ve görmüş olduğunuz gibi Arap misafirler hakikaten işi biraz abartmış durumdalar. Hem suya giriyorlar hem de bak amcamız gayet rahat böyle mayosunu giymiş, şelalenin dibindeki havuzda serinliyor. Size su düşen şelalesinden güzel manzaralar getiriyoruz.
Termal'de Atatürk Arboretumunu gezme zamanı.
Arkamızda görmüş olduğunuz tabela Atatürk Arboretumu, yani bir ağaç müzesi. Termalin banyoları, şifalı suları tamamen ağaçlarla kaplı bu keyifli müzenin içinde. Ağaç müzesi ne demek? Sadece bu bölgenin değil, dünyanın dört bir tarafından getirilen ağaçların bir araya geldiği bir mekan demek. İşte burada harika bir ortamda, dünyanın dört bir yanından ağaçların bir arada olduğu bir ortamda gezebiliyorsunuz, dolaşabiliyorsunuz. Toplam 63 farklı türde ağaç söz konusu. Bu bölgenin olmayan ağaçlar bile burada var ve bütün ağaçların üzerinde de minik minik tabelalarıyla orijinleri, kaç yaşında oldukları ve cinsleri yazmakta. Aynı zamanda bu bölgede konaklanabilecek bir alternatif de yine hemen sol tarafımda yer almakta. Termal Otel burada Atatürk'ün, rahmetli Mustafa Kemal'in yaptırtmış olduğu bir otel 2001 yılında yeniden inşa ediliyor ve eski çizgilerine tamamen sadık kalınarak korunuyor. Şu anda buraya gelenlerin konaklayabileceği bir alternatif olarak da hizmet veriyor diyoruz.
Ve geldik bir İDO tatilin daha sonuna. Görüşünceye dek hoşça kalın. İyi yolculuklar.